Lan bir koyun gidin kız olacağım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte zindandan geçiyoruz. Üçüncü deneme. Neyse başlayalım. Böyle atlayalım. Benim adım Henry. Seni 40 kere okudum. Hızlıca geçivereceğim yani. Benim adım Henry. Güvenlik uyuyor. Kaçalım artık diyelim. Dedi ve kaçıyoruz şu an. Arkadaşlar. Ses, dur. Ses nasıl? Ses kontrol. Güzel. Lan bir koy git. Orada dedi merdiven kırılmış, atlayarak geçeceğim. Biraz bu zor olacak dedi. Yani okudum artık ezberledim. Kaçıncı denemem biliyorsunuz mu? Biliyorsunuz mu? Biliyorsunuz mu? Birinde çok oyunun sesini çok açmışım. Diğerinde de aynı hata yaptım. Bunda inşallah geçeriz diye düşünüyorum. Dediğim anda sonunda da ölünmez be abi.
She went to church.
With my mug on me.
O D D O, what it is? O D D.
Kuzu başı kuzu. Orayı ya dur, yanlış geçtik. Sana soluna bakma, yürü. Of of, neyse. Şurayı geçelim artık. Ya bir de yandım üstelik. Ve o bir güzellik geliyor. Madidas, Casillas. Casillas. Bir dakika. Oliver Kahn. Adamın ismi Casillas ve ben Oliver Kahn diyorum. En sevdiğim kaleci Mustur. Ya baktım. Dur. Arkadaşlar. Size bir bu zindana yine bir büyücü atılmış. Bana bir büyü öğretti. Şimdi hızlıca oraya geçeceğim. 1, 2, 3. Haydi Allah ho ho ho. Ne dur? Yo lan dur, olmadı. Dur. Haydi haydi bismillah. Uf. Ay ay ay, aman geldik lan. Neyse hızlıca çıkalım. Ben geldim. Çıkamadım. Üf, artık ezberledim ha. Buradan çıkıyor anahtar. Kaç kere bitirdim lan biliyorsunuz mu? Video hatalı çıktı ikide bir. Diyor ana bu dört sandıklarından ateş var. Bir tanesinde anahtar var. O ateşlere dokunmadan al diyor.
Artık ezberledik oyunu ya. Ezberledim. Prolaştım abi. Kaç defa ben oynuyorum bitirdim biliyor musun? Lan bir ses hatası mes hatası derken işte böyle. Lan bunu her denememde, bunu ilk deneyişimde yapamamıştım bu hareketi. Oo, yaptım be adamım. Bu denememde ilk defa yaptım. Çukur var. Çukur var. Bir yere gidiyor ama yerlere dokunma. Yerlere dokunmazsak şunlar bize giriyor. Arkadaş millet Enes Batur'a sövüp atıyor. Enes Batur kaza bilmem bilmem ne diyor. Ben şöyle bir video paylaştıydım. İzleyelim. Büyük bir şey yapmadım ki. Alt tarafı millet öyle yazıyordu. Ben de yazdım. Yani oraya basınca ne geliyor? Gülle geliyor. Yani öyle yani. Öldüm lan. Anlatırken öldüm. Neyse. Neyse. Al gülle gülle. Ben gülleli severim. Gülle muharebesi. Dokundu. Oh. Düşeceğim diye çok korktum. Ya Allah kahretmesin.
She went to tripping.
With my mug on me.
Oh, DD.
Hay lan. Allah kahretmesin, sonunda da düşülmez ya. Lan kendi kendine gidiyor bu. 5 dakika bekleyelim. Lan ben niye oturdum buraya? Arkadaşlar ben dertliyim burada. Yanıma yaklaşmayın başlar. Dın dı dı dın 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 dın. Dı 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 dın dın dın. Neyse eskiye geri döndük ya. Eskiye geri döndük ya. Neyse. Bizim Oliver Kahn geri geldi mi? Aha, iki ellerini vurmuş. Vurmuş bir patron. Bu patron. Şimdi işçilerin o kadar kızıyor ki altında ateş çıkıyor. Bakalım neden kızmış bakalım. Hızlı gideceksin. Burada atla git, köprü kırılmış diyor. Şunu şöyle yapıyorum arkadaşlar.
Ulan bok gibi çalışıyorsun. Zam zam zam. İndirim indirim indirim. Maaşınızı vermeyeceğim. Az çalıştın az. Patron 24 saat çalıştı. Lan amına kodumun çocuğu adam gibi taşısana bu bardağı. Bir damla döktü. Orospu çocuk. Orospu çocukları. Lan patron ne diyorsun lan? Patron fina. Patronda çalışmam ben. Şimdi doğru. Ben neden zindana atıldım? Neden ben uzun zamandır video atmıyorum? Birinci sebep. Birincisi neden zindana atıldım? TL Euro var ya, söylemişimdir belki. Yerlerini değiştirdim, baktım TL. Artık Avrupalara TL Allah rızası için TL diyordu. Beni ajans var. Avrupa TL Euro değiştirenleri yaparız diye. O beni yakaladı. Lan adam bir Alman, iki Fransız, 3 İtalyan, 4 Fransalı, 4 Hollandalı beni yakaladı. Dedi ki orada köprüyü aç dedi. Ben burayı keserim. Neyse öyle. Beni attılar. Adamlar hapise de atmadı. Zindana attı. Hiçbir Türk de bana ne yapıyorsun abi demedi. Sonra bu günlerde nasıl kaçabilirim diye düşündüm. Yani birinci sebep bu. İkinci sebep, birinci sebebin sahte olduğu, gerçek sebebin ikinci şey olduğu, üçüncü sebep olduğu doğrusudur. Üçüncü sebep ise arkadaşlar evde değilim ondan. Üçüncüsü evde değilim. Başka bir yerdeyim. O yüzden yani hiç atmıyorum uzun zamandır. Ama size bir özür olarak, hatta bu videodan önce 60 olabilirim. Atmamış da olabilirim. Yani önce o videoyu attıysam niye videodan sonra söylüyorsun demeyin. Deneme videosu atacağım. Vallahi gerçek hayat videom olacak ilk defa. Ben buraya hızlıca çıkalım mı? Fıtı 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 fıtı. Hadi fıtı fıtı editi. Fıtı fıtı gecesi. Fıtı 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 fıtı. Hoş geldiniz. Yeşil yaptım. Ben artık sıkıldım lan. Ne ejderha ejderha lav işi. Dur zoomlayalım biraz. Ejderha lav işi ya amına. Ejderha lav mı? Lav mı işiyor? Aslında gerçeğe dragon var, dikkat etti. Ama biraz artık değişik olsun dedim değil mi? Zıplama tuşu çalışmadı. Ne diyorsun abi? Lan ejderha iş, ejderha, ejderha.
Neyse. Sizin kulağınız ölmüştür. Öldü mü lan kulağınız? Kapat. <laughs> Ya. Gıdım dokundum. Ya ben buraya geri geri de yaparım. Yok, adam karakter dönmüyor ondan. La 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 ya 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 ya. Aynı yerde dönmez. Ben arkadaş ben sihir yapacağım. Oh geldim ya, sihirle geçtim. Bildiğin işiyor lan bu. Ejderha lav işiyor. Hiç düşündünüz mü ejderhalar lav mı işer? Kar mı işer bilmiyorum. Ejderhanın ağzına gir, senden güzel kebap olur. Doğru söylüyor, benden güzel kebap olur. Kebabım be! Kebabım be! Lan dişleri dışarıdan böyle gözükmüyordu. Dili böyle miymiş? Yar geçti. Hadi gidelim midesine. Allah belanı versin Henry. Yani eski taktik yapsaydım keşke ilk de. Yani. Ay ben burayı, bu parkuru kestiydim lan. Az önce öldüğüm gibi ben 70 kere öldüydüm. Ama sevmedim yine ses. Efsane çıkıyordu oyunun sesi. Benim sesim doyulmuyordu ya. Ben buraya sihirle geçerim aga. Ben o hiç uğraşmam. Ben buraya sihirle geçerim. Aha geldim lan buraya. Burada lav var. Burada nasıl buz var? Demek ki ejderhalar lav işi bok sıçıyor. <laughs> Bok sıçmıyor. Buz sıçıyor. Neyse hay lan. Lan hay diye basacağım diye öldüm lan senin yüzünden. Ben buraya hızlıca çıkacağım. Fıtı fıtı editiyle geldim lan buraya. Arkadaşlar bundan sonra trajik. Ben buraya arkaya bir harika şarkıyla ben yani arkadaşlar böyle buradan bu merdivenden çıkma gözüne sok. Tövbe tövbe. Senin ben ağzını burnunu kırarım da ben niye ters çıkıyorum buna ya? Sonda atlamak son. Sona kadar. Ben burayı fıtı fıtı editiyle çıkıyorum, çok uzak. Hadi. Fıtı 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 fıtı.
Geldim lan buraya biz. Hadi gidelim. Aa, zıplayınca baka sokuyor hem de gidiyorum. Hayır. Lan zıplaya zıplaya düştüm. Neyse buraya o geçişi yapalım. Yeah. Ne? Arkadaşlar ben kaldığımız yere hızlıca gidiyorum. Arkaya bir güzel bir şarkı koyalım. Hadi hızlı 3x. Hadi ben buraya hızlandırılmış çekime geçeceğim. Kaldığımız yere hızlıca gidelim.
El que quiera perder su tiempo, que entre a mi perfil. El que quiera perder su tiempo, que entre a mi perfil. Si tú entras a mi perfil, tú vas a perder todo tu tiempo, porque los videos míos, todito yo lo arrepiento. El que quiera perder su tiempo, que entre a mi perfil. El que quiera perder su tiempo, que entre a mi perfil. El que quiera perder su tiempo, que entre a mi perfil. Si tú entras a mi perfil, tú vas a perder todo tu tiempo, porque los videos míos, todito yo lo arrepiento. El que quiera perder su tiempo, que entre a mi perfil. El que
Arkadaşlar hızlandırılmış çekim bitti ama ben buna bu daha uğraşacağımı bilmiyordum. Abi aldım geldim öldüm. Nasıl mı becerdim? Bir adam biri bastı üf dedi, ben yerin dibine girdim. Üf dedi böyle oldu. Üf dedi 3 kere gittim geldim yani. Yani fıtı fıtı edit baby. Kafanı çık.
El que quiera perder su tiempo, que entre a mi perfil. El que quiera perder su tiempo, que entre a mi perfil. Si tú entras a mi perfil, tú vas a perder todo tu tiempo, porque los videos míos, todito yo lo arrepiento. El que quiera perder su tiempo, que entre a mi perfil. El que quiera.
Fıtı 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 fıtı. Oh geldim. Yes be adamım, bitirdin oyunu diyor. Evet bitirdim oyunu arkadaşlar. Alalım bunu kaç kere bu dördüncü alışım. Aha. Yürüyorum.
Çalışmıyor bu. Neyse. Oturalım. Ve videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, zindandan kaçtık. Artık video gelebilir. Ve bundan önce gönderdiğim ya da bundan sonra gönderdiğim video bilmiyorum ne olacak. Hadi sürpriz olsun. Hoşça kalın. Ankara.